Ey adaletin terazisi ve merhametin tek simgesi olan Yüce Allah'ım! Bizi sana ve Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla güzelleştir. Davranış ve ibadetlerimizi ihlasla zenginleştir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletle şereflendir. Rabbim bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Allah'ım bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilemez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Her şeyi gören ve her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa, onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan, duaları kabul eden Allah'ım. Amin.